Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda bölme işlemi ve bölünebilme kuralları ile alakalı dört tane yeni nesil sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayalım. Soru bir ne diyor bakalım. Aşağıda yirmi beş santim uzunluğunda bir cetvel verilmiştir. Bu cetvellerden birbirinin aynısı olan otuz dokuz cetvel daha doğrusal olarak ucuca ekleniyor. kırk birinci cetvel şekildeki cetvelden daha kısa olup diğer kırk cetvelin ucuna da bu cetvel konuluyor. Ölçülen toplam uzunluğun on beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre ölçülen toplam uzunluk en çok kaç santimetredir demiş. Şimdi yirmi beşten otuz dokuz kırk, yani yirmi beş çarpı kırk, o da bin yapacak. Şimdi kırk birinci cetvel şekildeki cetvelden daha kısa. Yani bin yirmi beşten ne olacak, senin uzunluğun kısa olacak. binden de ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. on beş ile bölümünden kalan bir santimetre olduğuna göre. Şimdi on beş ile bölümünden kalan bir olması için on beşin bölenleri üç ve beş. üç ve beş ile bölümünden kalan bir olacak. Şimdi beş ile beşe bakacağız önce. beş ile bölümünden kalanın bir olmasını istiyoruz. Şimdi burada o zaman bin yirmi bir olacaktır. Başka şans yok zaten. Çünkü burada bir kalan olduğundan dolayı. Acaba, acaba bu sayı aynı zamanda üç ile bölümünden de kalan bir veriyor mu? Bakalım. bir artı sıfır artı iki artı bir üç K artı bir mi? Şu birler gidince üç eşittir üç K. Evet, uygun. O yüzden cevabım bin yirmi bir olmak zorunda diyoruz. Sonraki ne gelecek? bin yirmi altı. bin yirmi altı olma şansı zaten yok. Soru iki. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir kapı görseli verilmiştir. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir kapı görseli verilmiştir. Kapının üzerine kapının kenarlarına paralel olacak şekilde bir kenarı dört birim olan kare şeklinde süsler yapılması planlanmıştır. Ardışık iki kare süs arasındaki uzaklık beş birim hesaplandığında kapının en üzerine bir kare süslemenin yarısı denk gelmiştir. Buna göre kapının boyu birim cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi nasıl gidecek bu sistem? dört, sonra beş, dört, beş, dört, beş. Yani şurası kaç yapacak? Yani şurası kaç yapacak? dokuz. Şurası kaç yapacak? dokuz. Şurası kaç yapacak? dokuz. Yani senin ifaden dokuzun katının kaç fazlası olacak arkadaşlar? iki fazlası olacak. Şimdi A şıkkına bakalım. sekiz, bir, dokuz. sekiz artı bir artı dokuz direkt on sekiz. Olmaz. dokuzun katı. B şıkkı sekiz yüz yirmi. O zaman dokuzun katının bir fazlası olacak. Olmaz. C şıkkı birer birer arttığı için bunu anlayabiliyorum. Burası ne, ne yapacak? sekiz, on, on bir yaptı. on birde dokuzun katının kaç fazlası? iki fazlası. K'ya bir verdiğimizde doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Çünkü dokuzun rakamları toplamı dokuzun katının kaç fazlası olmak zorunda? iki fazlası olmak zorunda diyoruz. Soru üç.
Kenar uzunlukları tam sayı olup boyu n'nin üç katı olan pembe renkli özdeş dikdörtgenler ve mavi renkli bir tane cetvel. Aralarda boşluk olmayacak ve her biri tamamen görünecek biçimde şekildeki gibi birleştirilmiştir. Buna göre cetvelin uzunluğu kaç birim olabilir demiş. Şimdi boyu n'nin üç katıymış. Yani burası k ise burası üç K, burası k, burası üç K, üç K, üç K, üç K, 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 K. Şimdi burada K'ları toplayalım. bir K, iki K, beş K, sekiz K, on bir K, on dört K toplamda on sekiz K. Yani bu sayı on sekizin katı olacak. Yani on sekize tam bölünmek zorunda. on sekizde iki ve dokuz. iki zaten bir kere çift olacağını söyleyecek. O yüzden şu üç şıkkı eledim. dokuz da rakamları toplamı dokuzun katı olacak. üç, sekiz, on dört, on altı. Bunu denedik. sekiz, dokuz, on sekiz. Doğru cevabın ne olduğunu söyleyeceğiz. C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Ve yeni nesil testteki son sorumuz arkadaşlar. Ne diyor? Şekildeki caddenin bir yanındaki evlerin numaraları ardışık çift sayılar, diğer yanındaki evlerin numaraları ardışık tek sayılardır. Ahmet'in evi bu cadde olup numarasının beş ile bölümünden kalan ikidir. Yani o zaman beş ile bölümünden kalan ikiymiş. Mehmet'in evi bu cadde olup numarasının dokuz ile bölümünden kalan sekizdir. Ahmet ve Mehmet'in evleri yan yana olan komşu iki evdir. Ahmet ve Mehmet'in evlerinin numaraları iki basamaklı birer doğal sayı olduğuna göre bu numaraların toplamı en çok kaçtır demiş. Şimdi beş ile bölümünden kalan iki ise yani nasıl olacak bunlar? iki olabilir, yedi olabilir, on iki olabilir, on yedi olabilir. iki basamak dediği için seksen iki olabilir, seksen yedi olabilir, doksan iki olabilir, doksan yedi olabilir. Yani bu şekilde olacak. Kim bu? Bunlar kimin? Ahmet'in. Tamam diyorsun. Mehmet'in evi bu caddede olup numarasının dokuza bölümünden kalan sekizdir. Yani Mehmet'in evleri dokuza bölümünden kalan dokuz K artı sekiz. O zaman ne olacak? sekiz olur, on yedi olur. Burayı biraz ne yapmamız gerekiyor? Yazmamız gerekiyor. Çok değil aslında. sekiz on tane hemen yazabiliriz. sekiz, on yedi, yirmi altı olur. otuz beş olur. kırk dört olur. Hep yazılarak gidecek. elli üç olur. altmış iki olur. yetmiş bir olur. seksen olur. seksen dokuz olur. Bir de doksan sekiz olur. Şimdi bunlar arasında yan yana olmasını istiyoruz ve çok en büyük olmasını istiyoruz. Şimdi bakıyoruz burada doksan yedi, doksan sekiz. Bunlar karşılıklı. Bakın çiftler yukarıda, tekler aşağıda. doksan iki, seksen dokuz olmaz. seksen yedi ile bakın seksen dokuz. Yani seksen yedi burada, seksen dokuz da burada olacak şekilde ardışık iki tek sayı olduğunu görüyoruz. Bunların toplamı da ne gelecek arkadaşlar buradan? yedi, dokuz daha on altı, yüz yetmiş altı. Doğru cevap D seçeneğine geldiğini söylemiş oluyoruz. Evet, bölme ve bölünebilme kurallarıyla alakalı yeni nesil testimizi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra iki tane uygulama testimiz var. Onları bitirdikten sonra asal sayılar kısmına geçeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.